Hello arkadaşlar. Ulan hiç de yorum yazmıyorsunuz. Beni destekleyen bir kişi var, o da ya işte bizi yazmış. Niye yazmıyorsun? Çok. La ben o kadar video atıyorum. Neyse şükür beş aboneyiz. Lan şimdikiler altı milyon on milyon abartmayın yani ya. Tamam oraları boş ver. Ben beş aboneyle de mutluyum. Lan çok gevezelik yaptım. Ne oluyor lan yanda? Bu ne oğlum? Bu diyelim hadi. Ya on dört ya oğlum. Oha T R'ye bak. otuz sekiz T R'ye bin tane oha. Ne diyor? yüzde üç yirmi iki. Bu aylık mı nedir kardeşim? Oha T R'ye diyor ha böyle. La ben İngilizlerin oyununu oynuyorum. Niye dolar demiyor bu T R'ye diyor. Çünkü Türk diye. Puh ha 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 ha. Ya ben ne diyor? Şimdi diyor ki ya oğlum ama oha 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 oha. Şuş. Ya bir kere oynayayım kardeşim, niye oynayamıyorum ya? Al diyelim hadi. Ee, para istiyor. Yok ya yok yok. Almaya gerek yok. Biz seri devamdan. Kardeşim düşüyoruz. Aa, çok eğlenceliydi ya. Bir. İki. Ne yapıyorsun oğlum? Spor yapıyorum. Güç kaslarına ben de. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Kardeşim ne oluyor? Geri karşı çok korkuyorum. Kardeşim ne yapıyorsun? Şuna gel ya. Kardeşim çok korkuyorum. Adam düştü. Aa. Dutch. Lütfen dur. İhanetçisi. Hani seninle görev yapıyorduk. Bana ihanet ettin. Nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın bunu? Of, ne çok konuştum be Arthur. Son sözlerini söyle. Nereye kaçtı lan bu?
Lan. Oğlum. Üstüme at. Üstüme atlamış lan. Arthur. Arthur. Anlaşabiliriz. Hayır. Anlaşamayız. Sen beni öldürmeye çalışıyordun. İt. Ah. Ah. Ah, silahımı elimden düşürdüm. Ulan. Arthur. Arthur. Son sözlerini söyle. Söyle bence. Aa, lütfen yapma. Dutch. Ben ölürsem kampımızdaki herkes ölür. Ve sen de ölürsün. Lütfen beni öldürme. Hemen. Ne çok konuştum ben, şunu bir arkaya atalım. Hah. Lan. Lan bu niye benden ayrılmıyor lan? Git. Allah Allah. Hı, şunu at şuraya. Hadi bismillah. Lan. Ne oldu oğlum? Arthur. Üzgünüm. Öleceksin. <laughs> Arthur Morgan. Böyle ölürsün. Öl lan, kim ölürmüş? Bırak gitsin ya. Ya ama Dutch, bu en iyi arkadaşımı nasıl öldürürsün? Geliyorum. Pes etme. Pes etme hemen. Hemen bandaj yapıyorum. İyi misin? İyiyim. John, sen ne, ne kadar teşekkür etsem azdır. Rica ederim. Ne demek? Biz de böyle olaylar geçirdik. Ka, ka, kardeşim.
Kardeşim ben bunları biliyorum. Bunlar Hristiyanlar. Bizim bir tane inandığımız, her gün inandığımız o da Allah'tır, Allah'tır. Onlar Hristiyanlar. Biz Müslümanız oğlum. Bizim bir tane Allah'ımız vardır. Bizim bir tane Allah'ımız. Ulan Müslümanlık daha iyi. Aa, vurulduk. Öleceğiz. Aa. Geberirler zaten onlar orada. Müslümanlık daha iyi. İşte bu. Elhamdülillah biz Müslümanız şükür. Müslümanlar kazanır. Au. Kanka şu an silahını görmüyor. <laughs> Ezikler, Müslümanlık daha mı iyi diyorsunuz? Burada da ölmüş, siz de onlar vurmuş gibi taklit ediyorsun. Bir de sen onu koruyorsun ha? Aa, kardeşim bana vurdu. Hmm, <laughs> Ha, ne oldu? Hristiyanlık bir kere daha büyük. Diz çök, diz çök. Tamam yapayım. Lan it, onu Allah'a yapılır. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Abi sen Hristiyan mısın? Tövbe estağfurullah. Aa, niye yamyam vuruyorsun? Ben Müslümanım, tek kulumuz vardır. Tek inandığımız vardır. Tek korktuğumuz vardır. Tek sevdiğimiz vardır. Sonsuza kadar sulardan bile kıymetlidir. Her şeyden kıymetlidir. Onu severiz. Müslümanız. Allah'tır o Allah. Hristiyancılar hemen buraya arkadaşlar, koşun. Puha ha ha, hepimiz zırhlıyız. Bunların zırhı var. Zırhlarına hiçbir şey olmaz. Bak. Aa, hocam. Çart. Bak gördün mü nasıl da kırıldı. He. Yat lan böyle ha. Böyle yatırmaya çalıştınız beni. Ulan. Aa, en büyük Allah'tır Allah. Arkadaşlar bayağı kasıyor.
Aa! En iyi de bu kalitede yok oluyor ha. Hayır, inanamıyorum da çölmüş. Ama bizim ne oldu diye sorarsanız. Tabi bizim olan bizim Arthur nerede lan? Arthur ölmemiş miydi? Arthur kötü ölmüş. Ondan sonra Dutch zaten rahmetine kavuşmuş. Allah'ım. Allah'ım. Hristiyanlık. Allah diye bir şey yoktur. Allah kötüdür. Hristiyanlık daha iyi. Ne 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 ne? Lan git lan.
Arabaya mı indirdik? Arabada da hiç görmedim.
<laughs> Sana vurdum kolun kanat. En büyük Allah'tır. Allah şey vardır. He he aynen yandık inandık. Lan it, bak bir bazuka göndereceğim. İstersem yaparım. Bir dakika ya, ben gözlerim. Lan beyaz vurdum. Ya oğlum sen anca boş boş işler yaparsın ya. Yiyorsa yap lan, yiyorsa yap. Ama söylediklerin yalan. Allah'ım sen bana sabır ver, o ne? Ee, Allah diye bir şey vardı. Artık çok geç. Aa! Niye keşke ilk önce inanmamıştım. İnanacaksınız hala. Son bir kere atom bombası yollayarak videoyu sonlandırıyoruz. Hadi güle güle arkadaşlar. Bay bay.
Başka bir şey yoksa
Oh. Isırdım sandım ha.
tamir arabasını kaldıracağım.
Hmm. Arkadaşlar ben yaşıyorum da. Ben ölümsüzüm, merak etmeyin. Sonu bazukayla bitiririz. Geliyor. Benim. Allah en büyüktür. Müslümanlar inansın. Hangi din oluyorsanız olun. Ama en büyük Allah'tır.